Yeni Büyükşehir Yasası ile birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi devlet bütçesinden kilise ve havra yapma kararı alırken Türk İslam tarihinin değerleri bakımsızlıktan yok oluyor sayın seyirciler. Buna bir örnek Samsun'un Bafra ilçesinde bulunan Emirzabey Türbesi. 1381 yılında yapılan türbe yıllardır bakımsızlıktan tamamen yok olmak üzere. Yeni Büyükşehir Yasası'yla belediyelere kilise ve havra açma yetkisi verildi. Bu yetkiyi ilk kullanansa İstanbul Büyükşehir Belediyesi oldu. Bu kapsamda Yeşilköy, Yeşilzeytin sokakta bulunan 2736 metrekarelik arazi Süryani cemaatine kilise yapılmak üzere tahsis edildi. Sıfırdan kilise yapma kararı Cumhuriyet tarihinde, dolayısıyla da Türk İslam tarihinde bir ilk olma özelliğini taşıyor. Bu gelişmeler yaşanırken Samsun'un Bafra ilçesinde bulunan 631 yıllık Emirzabey Türbesi yıllardır onarılmayı bekliyor. 1381 yılında inşa edilen ve Selçuklu mimarisinde yapılan Emirzabey Türbesi asırlardır şehrin önemli kültür miraslarından biri olarak ayakta kalmaya çalışıyor. Harabeye dönen türbede yatan kişilerin kemikleri bile bakımsızlıktan dışarı fırlamış durumda. Türbeköyü azası Ahmet Duran tüm uğraşlarına rağmen yetkilileri harekete geçiremediklerini söyledi.
Hesap et, 700 sene önce bir adam ölmüş, kemiklerini şimdiki nesil dışarı çıkarttı yani. İyi bir şey de değil aslında yani.
Kilise, sinagog ve havralara harcanan paranın küçük bir kısmı buranın bakımına yetecekken yetkililerin Emirzabey Türbesi için kaynak ayırmaması tepkiyle karşılanıyor.